Bethesda 6 bunlar da malignite demek. Bu malignite papiller tiroid olabilir, medüller olabilir veya anaplastik gibi dediferansiye tümörler olabilir. Bunu bize yorumda eğer tanıyabiliyorlarsa belirtiyorlar. Yani bu papiller tiroiddir ya da medüller tiroid ya da anaplastiktir şeklinde. Bunlar da tedavi cerrahi. Aktif izlem ne zaman yapılabilir? Eğer çok riskli tümörse, lokal invazyonu yoksa, meti yoksa ve 1 santimin altındaysa yani bunlara mikropapiller karsinom deniyor. 1 santimin alttakilere. Bunlara takip de yapılabileceğini söylüyor. Özellikle Japonların iki tane çalışması var. Yani yüksek hacimde mikropapiller tiroid CA'lara, yani bir çalışmada 1465 nodüle 5-6 yıl boyunca takip etmişler ve ameliyat etsek de etmesek de benzer klinik sonuçlara, benzer sağ kalım ve mortaliteye sahip olduğumuz için bunları ameliyat etmiyoruz gibisinden bir yaklaşım ortaya çıkmış. Ardından yine İTO ve arkadaşları tarafından 1235 mikropapiller karsinoma aynı şey uygulanmış ama kimleri ameliyat etmemişler? Takip sırasında progresyon bulgusu yoksa, lenf nodu metastazı gözükmüyorsa, yine yüksek dereceli maligniteyi düşündüren bir bulgu ince iğne biyopsisi yoksa ve rekürren laringeal sinirin yakınında değilse bunları takip etmişler. Ve bunlar 5-6 yıl boyunca takip edip 1200 hastadan sadece 191'ine tümör büyümesi ya da progresyonu ya da lenf nodu metastazı nedeniyle tekrar opere etmişler. Ve bunlardan da sadece bir kişi nüksetmiş. Yani 1235 hastayı sadece 190'ını ultrason bulgularında ilerleme sebebiyle opere etmişler ve bunlardan sadece bir tanesini nüksetmiş. Bu da şunu düşündürmüş. Gecikmiş cerrahinin aslında sağ kalımı ve mortaliteyi etkilemediği düşündürmüş. Fakat bu iki merkez dışında Japonya'da dahil bu hastalara opere etmeyelim şeklinde yaklaşım çok fazla kabul görmemiş, uygulanmamış. Çünkü biliyoruz ki 1 santimin altında olan nodüller de, papiller tiroid CA'lar da uzak metastaz yapabiliyor. Ve bu da hastada ciddi morbidite ile gelebiliyor hastalar. Öyle olduğu için bu hastalara cerrahi indikasyon verme yönelimi devam ediyor. Yine BRAF mutasyonu da boyun metastazı olan hastalarda, yani takiplerinde kötü seyreden hastalarda daha yüksek bulunmuş. Ama BRAF pozitifse bu hasta kötü seyredecek şekilde bir pozitif prediktif değeri düşük olduğu için rutinde kullanılmıyor. Yani bize fikir vermiyor şu an için. İleriki çalışmalar muhtemelen daha iyi bize yönlendirecektir. Bethesda 3, Bethesda sınıflamasında denmiş ki bu Bethesda 3 gelmesi nodülün %7 olasılıkla diye söylenmiş ama bakılmış ki %1 ila 20 ila 27 arasında Bethesda 3 raporları geliyor. Hani bu da gösteriyor ki hani patologlar biraz daha tam anlayamadıysa Bethesda 3 deyip hani ortaya orta bir şey atıp hani tekrar alınması yönelik bir şey uygulayabildiklerini söylüyor. Bunun için de eğer şüpheniz varsa patologdan yüksek hacimli bir sitopatolog söylüyor. Yani bu alanda daha fazla sayıda preparat bakmış, tecrübeli bir sitopatolog gönderirseniz bu Bethesda 3'ler Bethesda 1 ve 2'ye döndüğünü ve tanıda doğruluğun artırılabildiğini söylüyor. Yine moleküler test yapılabilirse bu fikir veriyor. Fakat kesinlikle tanı koydurucu değil. Özellikle hastalara bunu söylemek gerekiyor. O şekilde öneride bulunuyor. Hani hastalara söyleyin, bunlar kesin şeyler değil. Henüz çalışma halinde şeklinde bunlar hastaları bilgilendirilmiş şeklinde söylüyor. Ya da tekrarlayan ince iğne biyopsisi yapmak gerekiyor. Core biyopsiden bahsetmiştim Turkat. Yine sonografik özelliklerine ve klinik özelliklerine bakarak hastayı ameliyat edelim mi, gözlemleyelim, buna karar veriyoruz. Eğer yüksek riskliyse ultrasonda veya lenf nodu metastazı gibi bir durum varsa bunları cerrahi öneriyoruz. Bethesda 4'te foliküler neoplazi ya da foliküler neoplazi şüphesi. Hürthle hücre neoplazi de bu gruba dahil. Burada cerrahi öneriliyor. Yine ama benzer şekilde hastanın klinik bulguları ve sonografi özellikleriyle takip edilebiliyor deniyor ama esas tedavisi cerrahi şeklinde söyleniyor. Tanısal cerrahi.
Bethesda 5'te Bethesda 6 gibi değerlendirilmesi ve tedavi edilmesi öneriliyor. Çünkü malignite riski %60-75 oranında malignite riski var. Moleküler testler, şöyle moleküler testlerimiz var. BRAF, 167 GH, Galaktin 3 gibi. Bunların mesela BRAF'ın duyarlılığı yüksek. 167 GH'in sensitivitesi yüksek. Hem sensitivitesi hem spesifitesi yüksek olan ve kanseri önceden kötü seyredebileceğini tahmin eden şu an için bir belirteç yok maalesef. Muhtemelen önümüzdeki çıkacak guideline'larda bundan daha çok bahsedecek. Sitolojisi belirsiz, yani Bethesda 3, 4 ve 5 olduğunda malign veya benign hastalığı öngörmede pek faydası nedir? Bunun ultrasona ekstra bir faydası görülmemiş. Yani ultrason yapılmış. Bir grupta ultrason artı PET yapılmış. PET'in ekstra bir faydası görülmediği için bu hastalarda PET değerli değil. Risk değerlendirmesi bize yardımcı olmuyor. Sitolojik olarak belirsiz tiroid nodülünde uygun cerrahi nedir? Burada esasında tiroid lobektomisi ilk önerilen cerrahi yaklaşım. Artı eksi istmusektomi. Fakat klinik özellikleri ve sonografik özelliklere göre ve hasta tercihine, yapılabiliyorsa moleküler testlere göre bu değiştirilebiliyor. Özellikle malignite riski fazla olan hastalarda, mesela diğer lobunda şüpheli nodüller varsa, ailevi tiroid karsinomu öyküsü varsa, radyasyon maruziyeti öyküsü varsa, bakılabilirse moleküler testler pozitifse bu durumlarda total tiroidektomi tercih edilebiliyor. Güçlü öneri, orta dereceli kanıt. Veyahut hasta ikinci bir ameliyat olmak istemiyorsa ya da komorbiditeleri nedeniyle ameliyat çok riskliyse bu durumda da eğer öngörümüz malign çıkabileceği yönündeyse, öyle bir şüphemiz varsa hasta yine total tiroidektomi yapıp ikinci ameliyattan kurtarma gibi bir şansımız olabiliyor. Bu da zayıf öneri, düşük kanıt. Uygun cerrahi seçenekler lobektomi, near total tiroidektomi. Bu da Berry ligamanında sadece 1 gramın altında tiroid dokusu bırakmak olarak geçiyor. Ya da total tiroidektomi. 3 tane cerrahi yöntemimiz var. Nodülü çıkarmak ya da hemilobektomi. Bunlar önerilmeyen ameliyatlar. Çünkü hemilobektomi yaptığımızda bir malign bir şey gelse o loji tekrardan açmamız gerekecek ve bu da rekürrent sinir paralizi açısından risk oluşturacağı için bu önerilmiyor. Intraoperatif frozen seçeneği de papiller tiroid kanseri için etkili fakat foliküler tümörlerde sınırlı olduğunu söylüyor. Peki birden fazla nodül varsa nasıl değerlendireceğiz? Her nodülü kendi içinde değerlendirmemiz gerekiyor. Yani 1 santimden büyük kaç nodül varsa her birini İAB açısından değerlendirip ona göre İAB'sini yapıp, yani her bir nodülü ayrı ayrı bu şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Eğer TSH baktığımızda TSH'de baskılanmış, yani bir hipertiroidi bulgusu varsa bu nodüllerden bazılarının hiperaktif olabileceğini düşünüp sintigrafi isteyip hangi nodülün aktif olduğuna bak o nodülü ayrı bir şekilde izlememiz gerektiği söyleniyor. Yine bir çalışmada tek nodül mü yoksa multinodüler nodüldeki nodüllerin mi daha riskli olduğu karşılaştırılmış ve tek nodülün daha riskli olduğu ortaya çıkmış. Multinodül olduğunda nodüllerin malign çıkma riski tek nodüle göre daha az olduğu bulunmuş. Uzun vadeli takipte ultrason bizim için çok değerli. Yüksek şüpheli nodüllerimiz varsa 12 aydan önce muhakkak tekrar görüp eğer bir santimden büyükse zaten İAB istiyoruz. Fakat ondan sonra da 12 ay içinde tekrardan bakıp özellikle değişimi varsa tekrardan İAB isteyebiliyoruz. Eğer düşük ortaysa bunları yine takip ediyoruz. Değişen bir özelliği varsa, nodülde büyümesi veyahut bir lenf nodu metastazı gibi bir durum varsa tekrardan bunları değerlendiriyoruz. İAB'sini yapıyoruz. Eğer çok düşük şüpheliyse ya da benign kriterdeyse bunları genelde takip ediyoruz. Bunlara 24 ay sonrası gibi bir ultrason öneriliyor. Ve dediğim gibi iki kez benign geldikten sonra da hastayı artık çıkarabilirsiniz diyor. Benign tiroid nodüllerinde medikal ya da cerrahi tedavinin rolü nedir? Bu hastalara cerrahi önerilebiliyor. Bununla beraber Şöyle farklı yaklaşımlar da var. Biz bu hastada iyot verirsek, iyot takviye edersek bu nodüller azalabilir diye gerçekten gösterilmiş. İyot takviyesi verildiğinde, yani günlük 100-150 mikrogram kadar iyot verildiğinde nodüllerin küçüldüğü gözükmüş. Verilebilir deniyor. Fakat bununla beraber TSH süpresyonu, ileride bahsedeceğim, çok önemli bir tedavi. Nodüllerde de TSH süpresyonu ile nodüllerin küçüldüğü gözükmüş. Ama kar zarar oranı yapıldığında benim nodüllere TSH süpresyon önerilmiyor. Güçlü öneri. Çünkü hastaya tiroid hormonu veriyorsunuz. Osteoporoz riskini, kardiyak aritmi riskini, osteoporoz gibi, tirotoksikoz gibi riskleri artırıyor. Bunun için benim nodüllerde bu önerilmiyor. Bununla beraber demin bahsettiğim gibi PEI gibi eğer cerrahi bir riskliyse hastada perkutan etanol enjeksiyonuyla benim nodüller ablete edilebiliyor. Peki hamile kadınlarda tiroid hormonları nasıl değerlendirilmeli? Aslında hamile olmayan kadınlarla aynı şekilde şu ana kadar değerlendirilmeli bahsettiğim şekilde. Ama sintigrafiye iş geldiğinde sintigrafi önerilmiyor hamilelerde, kontraindike. Onun için eğer ilk trimesterde saptandıysa papiller tiroid kanseri tanısı konduysa bu ameliyat edilebiliyor ikinci trimesterde. Fakat öneri olarak değil, yani ameliyat edilsin denmiyor. Ameliyat edilebilir diyor. Eğer ki yüksek risk varsa, yani hastaya tanı koyduk gebeyken ve nodüllerde büyüme gördük ya da lenf nodu metastazı çıktı. Yani bir progresyon görürsek ikinci trimesterde ameliyat edebiliyoruz. Ama ikinci trimesterden sonra hastaya tanı koyduysak bir progresyon vesaire varsa bu çok yüksek riskli olarak söyleniyor. Onun için önerilmiyor. Gebelikten sonra öneriliyor. Ve gebelikten sonra yapılmasının da gebelikte yapılmasıyla sağ kalım açısından bir fark olmadığı bazı çalışmalarda gösterilmiş. Onun için gebelik sonrasına bırakılması gerekiyor son trimestere saptandıysa. Şimdi ikinci bölüm geliyor. Bu üç bölümden oluşuyor guideline. Başta tiroid nodüllerine yaklaşım. Şimdi tiroid nodülü kanser teşhisi koyduk. Tedaviyi nasıl yapalım? Üçüncüde de ileri tedavi nasıl yapalım? Öncelikle bir evrelemeden bahsedeceğim kısaca. T1A tümör 1 santimden küçük. Yani mikropapiller tiroid kanseri dediğimiz grup buraya giriyor. T3 tümör 4 santimden büyük ya da ETE dediğimiz, yani ekstratiroidde yayılımı var. Minimal, mikroskopik olarak bir yayılım var peritiroidal dokuya, strap kaslara. T4'te ise artık makroskopik bir invazyondan bahsediliyor. Bunlar önemli ileriki şeylerde. N1A santral boyun metastazı, N1B'de lateral boyun metastazından söyleniyor. Şimdi 45 yaş burada önemli bir kriter ACCC'ye göre. 45 yaştan küçük hastalarda evre 1'den 2'ye geçmek için sadece N1 gerekiyor. Yani herhangi bir N, herhangi bir T bunu etkilemiyor. Uzak metastaz varsa evre 2'ye geçebiliyor sadece. Yani çok iyi seyirli 45 yaş altında. 45 yaş üstünde ise gördüğünüz gibi eğer sadece bir santralde boyun metastazı varsa hasta direkt evre 1'den evre 3'e atlıyor. Ve buradaki tedaviler tabii değişiyor. Şimdi tanısal görüntü ve laboratuvar testleriyle preoperatif değerlendirme rolü nedir? Ultrason zaten anlatmıştım. Bunun dışında ultrasonda şüpheli bir boyunda metastazı varsa ince iğne biyopsisi ve tiroglobulin yıkama yapılabiliyor. Bu özellikle tiroid yerindeyse bizi yanıltabiliyor. Yanlış pozitif sonuç verebiliyor. Onun için deniyor ki tiroid varsa santral boyundaki metastazları da yıkama yaptığınızda bu yanıltabilir. Zorlayıcı bir şey olabilir. Ve buna da bir sınır konulmuş. 32 mikrogram bölü, tam şeyini hatırlayamadım birimini ama 32'nin üstünde olursa bunun metastaz lehine olduğu bilgisi var. Eğer birin altındaysa da rahat bir şekilde bunun metastaz olmadığını söyleyebilirsiniz şeklinde bir bilgi var. Lenf nodu metastazları genellikle santral bölgeye oluyor. Bununla beraber level 3, 4, 5'e, hatta eğer üst lobdaysa kanser bunu skip metastazla level 2, 3'e de sıçrayabileceği söyleniyor. Lablarda da malignite işaretinden sonraki özellikler yağlı hilus kaybı, hiperekojenite, yani nodülde hipoekojen olması kötüyken lenf nodunda hiperekojen olması kötü. Yine yuvarlak şekil lenf nodunda taller than wide kötüyken nodülde Lenf nodunda yuvarlak şekil kötü. Yine kistik değişiklikler bizim için kötü özelliklerin arasında. Yani şeyden farklı, nodülden farklı. Peki BT, MR, PET bunları rutin önerilmiyor. Ama eğer hastada infraklavikular, mediastene bir tiroidin yayılımı, infraklavikular büyük ve boyunda büyük metler varsa, büyük lenf nodları varsa, parafaringel ya da retrofaringel bir lap şüphemiz varsa ya da invazyon şüphemiz varsa bu durumda kontrastlı tomografi ve MR bize oldukça yol gösteriyor. PET dediğim gibi çok fazla bize yol göstermiyor. Gerek lenf nodları gerek tiroid nodülüyle ilgili. Eğer ki bir aerodigestif sisteme bir invazyon şüphemiz varsa da gerek flexible endoskopi ile gerek de özofagus endoskopisi ile görüntüleme yapabiliyoruz. Cerrahi olarak da total tiroidektomi kimlere öneriliyor onlardan bahsedeceğim. Eğer hasta T3 ya da T4 ise, N1 ise veya M1 ise, yani lenf nod metastazı varsa, M1 ise uzak metastazı varsa ya da T3 T4 ise yani mikroskopik ya da makroskopik bir invazyonu varsa bu hastalara total tiroidektomi öneriliyor. Eğer T1 T2 ise bu hastalara sadece lobektomi yapılabilir diyor. Eğer ki sonuç olarak da düşük riskli bir papiller tiroid kanseri veya çoğu foliküler kansinom için bu lobektomi yeterli olabilir deniyor. Fakat hastalara sonrasında RAI vermek ve hastaları daha rahat takip etmek istiyorsak o zaman tamamlayıcı tiroidektomi önerilebiliyor. Bu hastalara yani düşük riskli papillerse ya da foliküler karsinomsa, bunların da düşük risklerindense hastaya ekstra RAI vermenin sağ kalımda faydası olmadığı söyleniyor. Hatta RAI'nin komplikasyonuyla karşı karşıya kalabileceğini söyleniyor. Fakat daha rahat takip etmek için hastayı daha rahat dediğimde TG değerleriyle çok daha iyi bir şekilde takip ediyor. Onları da birazdan göstereceğim. Eğer hastayı tamamlayıcı yapmazsak TG değerleri için ATA'da önerilen bir değer yok. Çünkü orada bir tiroid dokusu var ve TG üretiyor. Yani onun bir sınırı yok. İşte 30'un üstündeyse TG bu işte malignite riskini düşündürür, nüks riskini düşündürür diyemiyoruz. Ama tamamen lobu aldıysak, hiç tiroid dokusu bırakmadıysak, ardından da bir RAI remnant ablasyonu yaptıysak bu hastanın TG'leri birin altına düşüyor. Ve o zaman eğer birin üstündeyse bu hasta nüks olabilir mi diye düşündürtüyor. Yani geriye çünkü hiçbir tiroid hücresi kalmadığından emin olmuş oluyoruz. Ondan birazdan bahsedeceğim. Yine boyun diseksiyonu için santralde bir lenf nodumuz varsa boyun diseksiyonu öneriliyor. Lateralde bir nodülümüz varsa lateral diseksiyon artı santral boyun diseksiyonu öneriliyor. Eğer ki T1, T2 tümörse ve lenf nodu yoksa bu hastalarda yapmayabilirsin diyor. Yani santral boyun diseksiyonu olmadan sadece tiroidektomi uygun bir yaklaşım şeklinde söylüyor. Ama yapılabiliyor ama şeydeki öneri o şekilde T1, T2'ye 1 santimden küçük özellikle papiller tiroid kanserini yapmayabilirsin diyor. Ses ve paratiroid sorunlarına yönelik uygun perioperatif yaklaşım nedir? Ses için hastanın preop ses değerlendirmesi cerrah tarafından yapılmalı deniyor. Yani sesin nasıl diye hastaya sorup onun sesiyle ilgili kendi öznel görüşü ve cerrahın görüşü kaydedilmeli ve not edilmeli deniyor. Eğer ki bir sesle ilgili bir şikayeti varsa bu sefer endoskopik muayene ile bakı yapılması lazım vokal kortlara deniyor. Bir vokal kort paralizisi var mı? Çünkü vokal kort paralizisi varsa bu invazif bir tümör olabileceğine yönelik bizi uyanık kalmamız gerekiyor. İntraoperatif olarak da sesle ilgili monitör kullanıyoruz. Monitörün geçici veya kalıcı reküren yaralanmasıyla ilgili bir fayda sağlamadığını söylüyor. Yani cerrah deneyimliyse zaten bunların Oranın düşük olduğu, cerrah deneyimsizse monitör dahi olsa hasar verilebileceğinden bahsediyor. Ama ne zaman bizim için faydalı? İki durumda faydalı. Eğer invazif bir kanser varsa ve anatomi orada karışıksa bu durumda monitör faydalı diyor. Veya revizyon vakaysa faydalı diyor. Bir de diğer tarafa geçmek için bize fayda sağlar. Yani bilateral yapacaksak bir tarafta yaptık, uyarı alamadıysak karşıya geçmezsek bu durumda bilateral vokal kord paralizilerin oldukça düştüğünden bahsediyor. Yine postop'ta yine ses değerlendirmesi postop birinci ayda yapılması öneriyor. Eğer vokal kord paralizisi varsa ona yönelik enjeksiyon işlemleriyle hastanın morbiditesi azaltılabilir diyor.